Merhaba Neslihan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Münevver, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gündemde yeni bir kadın cinayeti var. Boğaziçi Üniversitesi'nde organizasyon.
Genç kızımız öldürüldü.
Evet. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi pazar günü haberlere yansıyan kısmıyla 15 yaşındaki Hilal Özdemir'i 20 yaşındaki Ayberk Kurtuluş'un öldürdüğü ortaya çıktı. Olayda bir sürü ihmaller zinciri, bir sürü yanlışlar zinciri ve yine gencecik bir kızımız hayatından oldu. Türkiye'de maalesef yıllardır önleyemediğimiz, yıllardır yeterli cezayı veremediğimiz, 6284 yasasıyla birlikte aslında çok ciddi maddelerin olmasına rağmen bir şekilde bunlarda nasıl olduğunu anlayamadığımız bir farkla bu kadar çok kadınımızın, kız çocuğumuzun öldürüldüğü bir dönemdeyiz, bir durumdayız. Hilal de bunlardan biri oldu. Ailesine başsağlığı diliyorum ama öfkeliyim, kızgınım. Yani bunun nasıl sonuçlanacağına dair hiçbirimizin bir fikri yok. Şimdilerde biz biliyorsun daha önce de konuştuk. Pembe Pusula gazetemizde gündeme getirdik. İtalya'daki gibi özellikle kadın cinayeti vakalarındaki şüphelilerin, kadın cinayeti vakalarındaki katillerin direkt olarak müebbet hapiste yargılanması konusunu gündeme taşımak için yerel STK'larımıza da sorduk bunları. Yerel vekillerimize de sorduk ve ortaya çıkan sonuçta aslında 6284 yasasında bu maddelerin olduğu, bu maddelerin oluşabildiği şartların bir araya geldiğinde, örneğin nitelikli suç işlendiğinde ya da kasten adam öldürme olduğunda vesaire gibi durumlarda zaten müebbetle yargılandığı, ancak anlayamadığımız kısım neden bu noktaya gelene kadar bunu durduramıyoruz? Çünkü burada da 20 yaşındaki fail Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bir düğün törenine gidiyor. Bu zaten başlı başına bir sorun. Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsünde neden bir düğün düzenleniyor? Üniversitelerin içine öğrenciler bile kimlikle vesaireyle alınırken düğün sebebiyle niye eli kolu bağlı böyle rahat rahat insanlar, sivil insanlar bir üniversite kampüsünün içine girebiliyor? Bu zaten bir soru işareti. İki, bunu da sonradan öğreniyoruz. Yine üniversitenin içine hocalar dahil girerken bir şekilde üstleri ya da cihazların önünden geçtikleri için taranırken silahla, arabayla nasıl geçebiliyor bu sivil insanlar? Yani ihmaller zinciri her şekilde ortada zaten. Hani bir olayı yaparsınız, sonrasında bahane bulan çok olur. O sebep vardı, bu sebep vardı. Buradaki sebep ne? Yine bir kız çocuğunun bir kişiyi istememesi, ondan ayrılmak istemesi vesaire ve karşısındaki maalesef işte gördüğünüz gibi ruh hastası önce gidiyor, onu öldürüyor. Yine konuşacağız bahanesiyle kandırıyor ve sonra da kendi kafasına sıkıyor. Yani iki taraf da kötü. Neden bu kadar çok Silah var. Gencecik insanlar neden silahla geziyorlar? 20 yaşında birisinin niye yine 24 tane suç kaydı var? Şimdi bunların hepsini biz hukukçulara da soruyoruz elbette ki. Yani bunun arkasındaki sebepleri de görüyoruz ve diyorlar ki 24 tane suç kaydının olması bunların hepsinden ceza aldığı anlamına gelmiyor. Bazılarından hani kovuşturmaya yer olmadı, bazılarından soruşturma açılmadı vesaire vesaire gibi durumlar var. Evet elbette ama yine de görünürde bu adamın işlediği bazıları netleşmemiş olabilir. 24 tane suçtan bahsediyoruz. 1, 2, 3 tane yanlışlıkla kırmızı ışıkta geçmek, işte ne bileyim yanlış bir şey yapmaktan bahsetmiyoruz. Yani gasptır, hırsızlıktır, tacizdir gibi suçlarla yargılanan birçok insan bunlar, birçok genç ve bir yandan da ellerinde rahat rahat silah buluyorlar. Yani sen ben desek şimdi hadi bir yerden silah alalım, nereden alacağımızı bilmeyiz. Bu çocuklar nereden buluyor bunları? Yani aslında ortada bir silahlanma sorunu var. İki, kadın cinayetlerinde faillerin bir şekilde gereken cezaları almaması var. Cinayet şüphelilerinin. Üç, erkeğin bitmeyen şiddeti var. Artık kadınlarımız, kızlarımız eşinden ayrılmaya, nişanlısından ayrılmaya, sevgilisinden ayrılmaya korkar oldular. Çünkü ellerindeki silahlar zaten oyuncak gibi her yerde dağıtılıyor gibi ve bu şiddetin o kadar ciddi bir karşılığı yok görünümünde ki, yani yasak şeklinde gördüğümüz kadarıyla yasamızda buna dair çok ciddi ve uygulanan maddeler var ama medyaya yansıyan kısmıyla ve öldürülenlerin sayısını ele aldığımızda, çünkü ilk 6 ayda bile 480 civarında kadınımız katledildi. Şimdi çok ciddi bir rakam. Artık sokaklarda kimse güvenle dolaşmıyor. Her kız, her kadın arkasına bakarak geziyor ve bunun maalesef önünü alamıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bunun her zaman arkasında durmaya, sesi olmaya, burada katledilen kızlarımızın, kadınlarımızın, çocuklarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Elimizden ne gelir bilmiyoruz. Ama bu noktada bir silahsızlanma için, iki, çok suç kaydı bulunan kişilerin, bunların yaşının önemi yok bana kalırsa, 15 yaşında da olsa, 55 yaşında da olsa daha sıkı takip edilmesiyle ilgili. Aynı zamanda da şiddete ilişkin, kadın cinayetlerine ilişkin cezaların çok çok daha görünür olarak paylaşılması ve anlatılması ve uygulanmasıyla ilgili elimizden geleni yapacağımıza dair buradan da söz veriyorum. Üzgünüm, kızgınım, kırgınım. Yani bu kadar çok kadınımızın, kız çocuğumuzun katlinden dolayı kalbimde inanılmaz bir öfke taşıyorum. O kız çocuğumuzun ailesinin yerinde olmak istemezdim. Ama o erkek çocuğumuzun ailesinin yerinde olmak da istemezdim. Çünkü düşünsenize, çocuğunuz katil oldu ve arkasından kendini öldürdü. Ömür boyu hafızalardan çıkmayacak bir şey de bu. İşte iki tarafın da anne babası bunlara maruz kalmasın, iki tarafın da anne babası bunları yaşamasın diye daha sağlıklı bir sistem kuralım lütfen. Hem erkek çocuklarımızı hem kız çocuklarımızı koruyalım ama önce suçluları bir tedavi edelim. Bu içinde ruhunda suç duygusu barındıranları tedaviye alalım ama bir yandan da kız çocuklarımızı, kadınlarımızı çok ciddi şekilde koruyalım diyorum.